Merhaba, ben Beyza Nur Şentürk. iki bin on dokuz yılında İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi Gıda Mühendisliği bölümünden mezun oldum. Şu an uluslararası bir otel zincirinin parçası olan Radisson Collection Vadi İstanbul'da çalışmaktayım. Otelimiz yurt içi ve yurt dışı birçok misafire çeşitli organizasyonlara ev sahipliği yapmaktadır. Otelde üç yıl istihdamı zorunlu personel gıda mühendisi olarak çalıştıktan sonra şu an gıda ve hijyen müdürü olarak görevime devam etmekteyim. İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi'nde gıda mühendisliği için birçok laboratuvar imkanı bulunmaktadır. Biz, e, görmüş olduğumuz dersleri laboratuvar uygulamalarıyla da pekiştirmiş bulunduk. E, et dersi, süt dersi, e, yağ dersi, tahıl dersi, bunların hepsinde e, aynı zamanda laboratuvar, e, derslerini de alarak birçok deneyler ve analizler yaptık. Bu da uygulama anlamında bizlere oldukça önemli bilgiler katmıştır. Hocalarımız tarafından organize edilen birçok teknik geziye katılım sağladım. Bu sayede teoride edinmiş olduğumuz bilgileri sahada da aktif şekilde görmüş olduk. Eğitim hayatımın ilk iki senesinde okulumuzun bize sunmuş olduğu ücretsiz yabancı dil eğitiminden faydalandım. A bir kurundan başlayıp B iki seviyesinde İngilizce dil eğitimimi tamamladım. Bu da iş aradığım süreçte ve hali hazırda çalışırken benim için oldukça faydalı oldu. Mezun olduktan sonra kendi araştırmalarım doğrultusunda birçok şirkete başvuruda bulundum. iki bin on dokuz yılında otellere gıda mühendisi çalıştırma zorunluluğu gelmesiyle birlikte biz gıda mühendisleri için de yeni bir alan açılmış oldu. Ve ben de ilk iş yerime bu şekilde başlamış bulundum. iki bin yirmi iki bin yirmi bir yılları arasında Radisson President Beyazıt'ta görevimi ifa ettikten sonra aynı şirket çatısı altında olan ve halen çalışmakta olduğum Radisson Collection Vadi İstanbul'a geçiş yaptım. Meslek hayatı içerisinde üniversitede edindiğimiz bilgiler ışığında kanun, yönetmelik ve mevzuatlara da gıda üretimi açısından hakim olmak gerekmektedir. Bu sayede işletmelerin nelere uyum sağlaması gerektiğini doğru şekilde aktarabilmekteyiz. Bunun dışında otelcilik ve gıda üreticisi olmamız sebebiyle yıllar içerisinde birçok denetimden geçtik ve her bir denetim de bizleri oldukça geliştirmektedir. Gıda mühendisliği geleceğin meslekleri arasında yer almaktadır. Çünkü gıda insan hayatı için, insan sağlığı için oldukça önem arz etmektedir. Bu sebeple de biz gıda mühendislerine oldukça önemli görev düşmektedir. E, birçok gıdaların üretiminde, fabrikalarda, cateringlerde, otellerde, e, bunun dışında, e, şu an sayamadığım birçok yerde gıda mühendisleri için iş imkanları bulunmaktadır ve gıda mühendisleri bu alanlarda üretimi kontrol ederek insan sağlığına da imkan sağlamaktadır. İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi Gıda Mühendisliği aday öğrencilerine şimdiden başarılar dilerim.